Samsun'da 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü anma etkinlikleri sabah şehitlik programlarıyla başladı. Daha sonra Büyük Cami'de Mevlid-i Şerif okutuldu. Protokol üyeleri 15 Temmuz'da şehit olan Samsunlu şehitlerin ailelerine ziyaretler gerçekleştirdi. Etkinlik akşam saatlerinde Demokrasi ve Milli Birlik yürüyüşüyle devam etti. Yüzü aşkın kişi DS 7. Bölge Müdürlüğü önünden başlayarak Cumhuriyet Meydanı'ndaki etkinlik alanına kadar yürüdü. Protokol üyeleri ve vatandaşların katıldığı yürüyüşe mehter takımı öncülük etti. Cumhuriyet Meydanı'ndaki etkinlikler saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Sonrasında Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışı birincisi Çarşamba Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencisi Hafız Mustafa şehitler için Kur'an okudu. İl Müftüsü Seyfullah Çakır tarafından dualar edildi.
Sensin. Ya Rabbi, vatanını canından aziz bilen, her türlü hayasızca akına dur diyen, milletimize nusretinle yardım eyle Allah'ım. Sair mevcudat, iki cihan güneşi, rehberimiz, önderimiz, fahri kainat, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme.
15 Temmuz görüntülerin izlenmesinin ardından da konuşmalara geçildi.
Sayın Cumhurbaşkanımızın çağrısıyla halkımızın 85 milyonumuzun sokaklara dökülmesiyle bastırıldı. Allah'a şükür.
O gün düşünenler sadece bir abdest almayı düşündü sokağa çıkmazdan önce. Başka kafalarda hiçbir şey yoktu. Şehitlerimiz oldu. 251 şehidimiz, 2196 gazimiz var 15 Temmuz'da. Ve Samsun'dan da şehitlerimiz var. 4 tane şehidimiz. PKK terörüne 30 binin üzerinde askerimizi, polisimizi, vatandaşımızı şehit verdik. Harcadığımız paraların haddi hesabı yok. Bunu biliyoruz. Bu manada mücadele devam etti. Ardından 15 Temmuz'u hep birlikte yaşadık. Gezi olaylarını yaşadık öncesinden. Bunlar hepimiz için birer aslında ipucuydu. Bir şeylerin gelmekte olduğuna dair. Bu manada Sayın Cumhurbaşkanımızın çağrısıyla da hain FETÖ belasından Allah'a şükür kurtulmuş olduk. Tabii bitti mi? Hiçbir zaman bitmedi. Coğrafyamız zor bir coğrafya ve burada bu mücadele hep devam edecek. Birkaç anekdotla sözlerime devam etmek istiyorum. Sadece savunma sanayi ile ilgili geçmişte 6-7 yıl öncesinde yaşadıklarımızı hatırlarsak nasıl bir farklılık olduğunu 15 Temmuz'la birlikte anlamış oluruz. SİHA'larımız sayesinde şu anda Doğu Güneydoğu'da ve sınırlarımızın ötesinde başarılı bir mücadeleyi askerimiz, polisimiz, güvenlik kuvvetlerimiz en güzel bir şekilde vermeye devam ediyorlar.